Usta yaş. Arkadaşlar bir şey.
Sayın Başkanım, temelli atışınızdan sonraki değişiklikler göz önünde artık. Eser ortaya çıktı.
Türkiye'deki pek çok camide daha görkemli oldu.
İnşaatı yapan
Nasılsın?
Yerini Almanya'da sattık. İşte üç tane ayrı birbirine planı e, birleştirerek doksan üç doksan metrekarelik bir alanı elhamdülillah bu hale getirdik.
Allah ne güzel olmuş. Maşallah, maşallah. Allah razı olsun.
Hakikaten ilk gelen Türklerin altta mescit var hocam, küçük bir yer işte çoluk çocuk yanından geçiyor.
Allah razı olsun.
Onlarla beraber ama onlar da onlar da o ışıklar falan hazırlıyor.
Evet, burası teras öyle mi?
Teras. Burası gençlerin
Açık alan olarak Sayın Başkanım.
Açık alan.
gençlerin aktiviteler yapabileceği,
Çok amaçlı böyle kermesler vesaireler gibi kullanabilmesi için.
gençlerin
Alan ne kadar geniş, maşallah.
Çok büyük bir alan.
Anladı?
usta.
Gussanville.
Kutsal
Gussanville. Evet. Gussanville.
Hocam hava biraz şey olsaydı size buradan Tour Eiffel'i de gösterecektim ama biraz polisin oranı.
Bir saniye misiniz?
Hanımlar, küçük beyler siz de geçin.
Gelin böyle gelin. Gençler gelin bak.
Tabii. Ya bu buraya gelebilirsiniz bak. Gelin böyle.
Daire başkanlarımız, Sayın Başkonsolosum, Sayın Müşavirim, değerli dernek başkanı arkadaşlarım. Bu özel günde hakikaten bizim için bir tarih. Sayın e, Temel Atma Töreni'ni beraber gerçekleştirdiğimiz Sayın Diyanet İşleri Başkanımız bugün de inşaatı yerinde görme isteği bizde hakikaten çok memnuniyet e, uyandırdı. E, yakından ve uzaktan gelen tüm dernek başkanı arkadaşlarıma, misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz, sefalar getirdiniz. E, kısa bir özgeçmiş yapalım istiyorsanız saygıdeğer. Temel atma töreni geliştirdiğimiz askerimiz, inşaatımız şükürler olsun bugün bu seviyeye geldi. Tabii e, bu seviye gelmesi için tabii bu noktaya gelmemizde e, hayırseverlerimizin büyük bir rolü oldu. İşte özellikle Sayın Müşavirimiz, öncelikle insanlar da olsun, diğer dostlarımız inşallah bu katılımlar farklı bir cami. Hakikaten farklı bir cami. Hayırlı pazarda olan bir. Evet, bizler tabii kendileri burada oraya doğru herkese ben başkan Allah
Çok kıymetli dernek başkanımız, kıymetli kardeşlerim, hocalarımız, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti üzerinize olsun.
Amin.
Amin. En hayırlı yerlerden birisindeyiz. Camiler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle şehirlerin en hayırlı mekanlarıdır camiler. Dolayısıyla biz bu hayırlı mekanlardan Ulu Camii'de bulunuyoruz. Goussainville Ulu Camii'nde Şimdi iki sene önce, iki buçuk sene önce gelmişiz temelini e, attığımızdan bu yana bu kadar zaman olmuş. Doğrusu ben çok mutlu oldum. Bu kadar külliye halinde yapılıyor olması e, gelecekte buranın büyük bir çekim merkezi olacağını gösteriyor. Yani Paris'in en büyük çekim merkezi ki ismi de Ulu Cami zaten. Şehrin en ulu camii e, burada olacak inşallah. E, çok mutlu oldum, çok bahtiyar oldum. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Ne diyelim artık? Efendimiz Aleyhisselatü ve e, Fransa dışında diğer ülkelerdeki müşavirliklerimiz, ateşlik, ateşeliklerimizden ben burayı gördükten sonra bütün e, gücümüzle destek olmaya burada inşallah söz veriyorum. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Amin. Eli her zaman milletimizin üzerinde, millet varlığımızın üzerinde, Sayın Büyükelçimiz, Başkonsolosumuz, yani devletimiz burada, müşavirliğimiz burada, ateşelerimiz burada da. Cenab-ı Hak hepsinden razı olsun. Tekrar kolaylıklar diliyorum. En kısa zamanda tamamlanmasını ve tamamlandıktan sonra burada, şurada ezan okuyarak namaz kılmayı hepimize nasip eylesin. Amin. Hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Hak tamamlıyor.